Başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, kıymetli misafirlerimiz, basın mensuplarımız, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Önemli günleri Divan Başkanımız belirtti. Kurban Bayramı'nı ben de tebrik ediyorum. Ülkemize, milletimize, İslam alemine hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan dilerim. Yaklaşmakta olan 20 Haziran'da kapanacak 2024-2025 eğitim ve öğretim yılının sona ereceği ve tatilin başlayacağı dönemde tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize de şimdiden iyi tatiller diliyorum. Benim önerim bugünkü sözlü olarak soru önergesi olarak söyleyeyim. Çekmeköy'de bulunan belediyemize ait kaç tane otoparkımız var? Kapalı ve açık otopark. Artı bu kapalı ve açık otoparklardaki üye sayılarımız ve bu araçların aidatları ve şu yapılıyor mu merak ediliyor. En fazla bize gelen sorulardan bir tanesi bu kapalı otoparklarımızda kapalı brandalı araçların ücretleri ve hiç sabit kalması başka ilçelerden geliyor mu? Bu otoparklardaki araçların mahalle sakinlerine tahsis edilmesini öneriyoruz tabii. Bunlarla ilgili bir bilgi istiyorum ve teşekkür ediyorum.